Hayvan ölür, semeri kalır, insan ölür, eseri kalır. Şu üç kimseye acı, cahiller arasındaki alime, zengin iken fakir düşene ve hatırlı iken itibarını kaybedene. Çok konuşma, boş konuşma, kem konuşma. Ey oğul, sabretmesini bil. Vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutma. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Cahil ile dost olma. İlim bilmez, irfan bilmez. Söz bilmez, üzülürsün. Gördün söyleme, bildin bilme. Haklı olduğun mücadeleden korkma. Bilesin ki atın iyisine doru, yiğidin iyisine deli derler. Namertle dost olma, mertlik bilmez, yürek bilmez. Dost bilmez, üzülürsün. Geçmişini bilmeyen geleceğini de bilemez. Geçmişini iyi bil ki geleceğe de sağlam basasın. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini unutmayasın. En büyük zafer nefsini tanımaktır. Düşman insanın kendisidir. Dost ise nefsi tanıyanın kendisidir. Bu dünyada inancını kaybedersen yeşilken çorak olur, çöllere dönersin. Öfken ve nefsin bir olup aklını mağlup eder. Bunun için daima sabırlı, sebatkar ve iradene sahip olasın. Sabır çok önemlidir. Bir bey sabretmesini bilmelidir. Vaktinden önce çiçek açmaz. Sevdiğin yere sık gidip gelme. Muhabbet ve itibarın zedelenir. Kişinin gücü günün birinde tükenir. Ama bilgi yaşar. Bilginin ışığı kapalı gözlerden bile içeri sızar, aydınlığa kavuşturur.
Dünya, senin gözlerin gördüğü gibi büyük değildir. Bütün fethedilmemiş gizemler, bilinmeyenler, görülmeyenler ancak senin fazilet ve erdemlerinle gün ışığına çıkacaktır. Ananı ve atanı say, bil ki bereket büyüklerle beraberdir. Durmaya, dinlenmeye hakkımız yok. Çünkü zaman yok, süre az. Sabır, kara bir dikeni yutmak, diken içini parçalayıp geçerken de hiç ses çıkarmamaktadır. Görgüsüzle dost olma, yol bilmez, yordam bilmez, kural bilmez, üzülürsün. Kibirliyle dost olma, hal bilmez, ahval bilmez, gönül bilmez, üzülürsün. Sen seni bil, ömrünce bu yeter sana. İlim bil, irfan bil, söz bil. Usul bil, adab bil, sınır bil. Hal bil, ahval bil, gönül bil. Mert ol, yürekli ol.